Burada ya. Kadın mağazasında ucuzluk var gibi böyle. Oha! Oha!
Maganda mısın lan sen başımıza? Bizim aileden kız almak risk almaktır, haberin yok mu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen neden bahsediyorsun ya? Yaldızlı baldız.
O annen var ya, ablamı köle gibi çalıştırıyor.
Aa.
Ablam biraz saftır ama 180 IQ'su var. Bıraksam bir ülkenin muhasebesini tutar. Ama iyilikle kötülüğün hesabını tutamaz. Onu da ben tutarım, çok pis hesap sorarım, hesap çıkarırım, tamam mı?
Ya tamam dur ya, bir dur bir ya. Bana bak sarı. Bana bak. Ben öyle küçük prensesime elini soğuk sudan sıcak suya soktururum. Ezdirmem, dizdirmem, tamam mı? Bir daha da bana ne yapacağımı söylemeye kalkışma. Ben gerekeni yaparım. Bana da böyle sokak ortasında çemkirme. Hadi bakalım yürü.
Ya kimsin lan sen? Ha?
Allah Allah ya dur.
Sen kimsin ya?
Bu pideyi vuran bana olmuyor arkadaş.
Lan sen? Ya sen kimsin ya? Var ya gözlük müsün, nesin, nesin?
Ya bak o lala ben de Bilal.
Kimsin lan sen? Ya sen kimsin ya?
Çek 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 çek. Çek. Çek abi sen çek. Bırakma kendini, bırakma bırakma. Teslim olmak yok.
Oo!
Allah.
Ne oluyor burada ne?
Anlatsın sana bacanağın.
Ne oluyor lan?
Ya oğlum bana bak. Şu karına söyle benim evime demokrasi getirmeye falan kalkışmasın ya. Allah Allah. Bana sokağın ortasında çemkirdi. Ya bana yani güzeller güzeli Bilal'e burada çemkirdi.
Seni görüp de çemkirmemek mümkün mü Argıncık? Bir daha benim karımla polemiğe girersen ben de senin karınla girerim ha.
Sen kime giriyorsun lan?
Ha bunun ağzını... Seni var ya bunun ağzını...
Gel.
Oğlum.
Şu.
Ne lan?
Hafize Nina bayıldı.
Ne?
Aman.
Babaanne! Açılın, ben torunuyum. Oğlum titrek ne yapıyorsun lan? Tokatla bari kadını, kürekle lan.
Lan şu arabayı getir bakayım oğlum.
Hacı hacı bir dakika bir dakika. Fırıncı küreğini araca koyak, manidar olur bak. Allah Allah, kıracağım şimdi küreğini ben. Ama kullanışlıymış şu fırıncı küreği. Kaldırın hadi çabuk arabaya.
Ha, hadi geç kalk. Hadi kaldır bakayım.
Çabuk bir yavaş yavaş yavaş.
Dur ben de aldım.
Yavaş.
Hadi bakayım sar. Şimdi benim kağıdıma pişti vuranın benden güzel evladı olsun. At bakalım Toratlı. Oğlum.
Benim evladım senden daha güzel lan. Şimdi seni ben ibrikte damıtmaz mıyım lan ha? Şimdi ben seni ellerimle büyütmez miyim? Solar iken diriltmez miyim lan ha?
Sendeki bu kürek kadar bende yürek var oğlum.
Alırım içinden.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor gene?
İkiniz de ayrı kızlar aldınız, bacanak bile oldunuz. Hala neyi paylaşamıyorsunuz her daim?
Devir abi bu koyuk şeytanın bacağı. Bırak kırayım şunu. Yeryüzü bayram etsin. Dini bayram sayısı 3'e çıksın.
Tamam, bir dakika, tamam.
Devir abi, fırın açtım. Tuttuğum ustaya yalan söylemiş. Ya kaç gündür ekmek yapacağız diye debeleniyoruz ya.
İş bilenin kılıç kuşananın oğlum. İşte sen ancak böyle kürek kuşanmayı bilirsin. Yetersiz damat.
Gel buraya.
Kızlar, pansuman yaptığınız bu yüzler bu iki itin gerçek yüzü ha.
Babam ikisini dövdürdüğünde görmüştük evet. Ama bu olayda Bilal çok net haksız.
Tohumluk, senin yaptığını çocuk yapmaz. Başkalarının yaptığı çocuğu sen yapman. Çocuk yap bize be oğlum.
Oh.
Ekber, al Bilal'i eve gidin, evde tartışın hadi.
Hadi oğlum, düş önüme. Hadi. Hadi. Hadi geçmiş olsun.
Ya Cevahir sen neden patlanınak Bilal'in seviyesine düşüyorsun ya? Ya şu haline bak. Cücü görmesin seni böyle. Ya sen bayağı kötü örnek oluyorsun bu çocuğa.
Aa, ne varmış canım, babasına benzesin daha ne? Aslan gibi benim oğlum maşallah.
Ya gelin kızım haklı. Bak Zekai'ye dibine düştü. Armut gibi sürtüyor ortalıklarda. Bana bak, bu Bilal'le birbirinize girip o fırını batırırsan hiç yanıma yaklaşma ona göre.
Ya baba. Baba anlamıyorsunuz ya. Mürsel'e sorun kaç gündür dükkanı kâr ettireceğim diye çok affedersiniz. Neticemden ter atıyorum ya. Sonra netice ne? Koyu arkamdan iş çevirmiş. Ardımda Luna Park kurmuş sermayedarın çocuğu.
Ya çok anti Cevahirci ve çevreciyimdir ama Cevahir bu sefer haklı.
Heh, söyle.
Çok çabaladık. Hap görgü tanığı Mürsel.
Vallahi ben yardım ederdim ama bu sıcakta çocuk fırt diye kayar gider haberim olmaz.
Cevahir, o fırını ayağa kaldıracağız. Kalk ayağa gel benimle. Kalk. Kudüs'ü babaya mahcup olmayacaksın artık. Hadi yürü.
Aa, şunlara bak ya. Kaynananın yanında el ele tutuşup gidiyorlar. Romantizmin dorukları. Ay biz böyle miydik anne ya? Kaynanamızın yanında erimizin elini bile tutamazdık ayol.
Ha, demek ki Kuddusi'nin eli varmıyordu. Yoksa biz bir şey demezdik.
Bütün restoranlara babam levhayı asmış. Girilmez. İstanbul ve civarındaki hiçbir restoran bizi kabul etmez.
Bir dakika, bir dakika. O zaman biz de Cevahir'in fırında gönüllü çalışırız.
Evet.
Bir dakika ya. Bir dakika ya Neşeciğim, ne diyorsun sen ya? Ya biz birbirimize gönül vermedik mi? Ya sen nasıl bunun imalathanesine gönül koyarsın?
Buradan zıplar sana bir koyarım var ya. Yerdeki milyonlarca parkeden bir tanesi olursun. Benim ağzım...
Tamam otur. Dur. Sakin ol. Otur. Allah Allah ya. Çok güzeldi. Kızlar siz devam edin. Oturun siz. Devam edin.
Şimdi iş bölümü yapacağız. Zaten iftarı daha var. Ben Cevahir'le imalatta olacağım. Neşe, sen Mürsel'e muhasebede yardım et. Bilal, sen de reklam yapacaksın.
Yeterince reklam olduk zaten. Şu surata bak.
Bunun pazar payı bu kadar. Neden biliyor musunuz? Ben payladım.
Oğlum bak vallahi yiyeceğim.
Aa, tamam, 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 tamam.
Bilal, sen de yardım edeceksin. Çünkü işi sen bozmuşsun. Bak, yardım edersen...
Of. Ah. Peki lan. Esnaflık neymiş size öğreteyim.
Ay Kenar, esnaflık öğretecekmiş bana. İnsanlık terk. Hadi kalk.
Hadi.
Hadi bakalım.
Aha.
Afiyet olsun.
Ya baba. Baba bey, bu iki bacanak var ya hala öpüşüp bayramlaşmadı ha.
Oğlum akraba sayılırsınız artık. Öpüşün iyice. Hadi.
Yani bayramda bari aynı bayramlıkları alsaydınız da onları giyeydik bayram bebeleri gibi.
Ay Mürsel barıştır şunları, bayramlaştır ya aman.
Lan! Yapmayın, niye yapmıyorsun? Hadi, hadi, hadi.
Aman ya!
Şöyle öpüşün, sarılın, çiçek olun. Bayram bu. Hadi bakayım.
Tamam sonra hallederiz ya. Şşt.
Bir de bunları güreştirsek mi acaba?
İyi olur iyi.
Buradan da babama gidelim mi? Bayram ne de olsa. Bayramdan sonra yine küseriz.
Ben hayatta gitmem abla. Ayrıca sen de gitme. Görmedin mi ne yaptı bize ya? Fırınımız gitti elimizden.
Evet evet. Olmaz falan. Bizim de hakkımızı yedi. İki ucu tap haklı değnek.
Gerçi bizim aile zengin. Bize öyle fazla dokunmaz. Hatta kaynatam isterse bizi iki kere daha üst üste ütebilir. <laughs> Yani noma surat.
Kaynatanın yerine ben seni arada kaynatabilirim Seyrek Bilal. Bak benim bayram bayram ağzımı açtırma benim burada şimdi.
Abi.
Bayram bayram.
Bayram günü.
Şimdi çocuklar, gerçi Alemdar Bey'in yaptığını tasvip etmiyorum ama siz ona gidin diye yapıyor bütün bunları. Hadi. Bence babanıza bir gidin.
Hadi yavrum siz de gidin. Birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz bugünlerde mesaj olur yavrum. Hadi. Hadi hadi.
Bayram ya oğlum hadi ya. Hadi. Gelinimi al da git hadi oğlum.
Hadi iyi bayramlar cümleten.
Hadi.
İyi bayramlar. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi. Hadi iyi bayramlar Nilüfer kalk kızım.
Yok ben gitmem. Hayatta gitmem ben.
Nilüfer kızım hadi.
Peki Kudüs baba.
Hadi.
Afiyet olsun.
Güle güle.
Tekrar iyi bayramlar.
Hadi babaya selam söyle. Hadi güle güle. Hadi bakalım. Ya iyi ettin, Allah razı olsun.
İyi bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun. Yan komşunuz da evde mi acaba? Şekere çıkmıştık da.
Burada para veriyor diyorlar. <laughs>
Baba, bizi içeri almayacak mısın?
Siz girebilirsiniz. Ama bu iki serseri giremez.
Kocalarımız giremezse biz de giremeyiz demek ki. Yürü lan abla.
Bekle.
Şekerinizi aldınız. Gidin o zaman.
Baba bekle. Örtersen elim kısılır. Bayramda küsler barışır. Az bir şey barışıp gideceğiz.
Abla nereye? Babam biz istemediğini açık açık ifade etti. Gidin dedi. Ben içeri falan girmiyorum.
Gelir misin lütfen?
Yok girmeyeceğim.
Ya, Hadi,
Hayır zorlamayın. Ya Cevahir.
Hadi.
Of, istemiyorum.
Kram. Ah Allah, bakıyor mu hala?
Konu aç.
Hı? Hı?
Konu başlığı aç.
Alemler Bey amca. Dayı. Baba. Ne desem la? Ha, alemci. Çüş, sıvadım. Şey. Efendim, işler nasıl gidiyor? İyi gidiyor bence. Niye biliyor musun? Çünkü hobi olarak da milletin ekmeğiyle oynuyorsunuz. Diyorum ki boş zamanlarınızda hobi olarak da yüzmeyle ya da böyle golfle falan vakit doldursaydınız.
Sizin işleriniz nasıl gidiyor? Millet tokatlamaya devam mı?
Ya efendim siz bu küçük damadınızın kusuruna bakmayın ne olursunuz. Kendisinin muhabbete katkısı camışın suya katkısı gibidir. Lök diye bırakıverir ortaya.
Sen de iyi katkı maddesi çıktın ha. Saydam adam.
Ya baba, böyle surat asmaya devam mı edeceksin bayram bayram?
Ya baba, Bilal'i ve Cevahir'i tanımaya çalışsana. Aslında çok iyiler.
Çok iyiler. Kızım ben balıkçılıktan geldim. Her türlü balığı tutmuşluğum vardır. Ama bu iki balığı tutar tutmaz elimden kaydı bunlar. Bunlar kaypak, kayar gider bunlar.
Estağfurullah efendim. Ben kaymıyorum. Benim arabam var dışarıda çip 4x4. Kerat cetveli gibi maşallah <laughs> kaymıyor.
Efendim bendeniz de naçizane yılın sadece belli zamanlarında kayarım.
Cevahir, dur hayatım. Baba, bugün bu husumeti çözmeden bir yere gitmiyoruz.
Size gidin diyen yok kızım. Ama bu ikisi gidecek.
Bu fazla mı?
Dur, dur, dur. Tamam, tamam, tamam.
Kızlar bak bir yere kadar ama ha.
Tamam, oturalım. Yok, tamam.
Hadi abi gidelim ya.
Abla, ya gidelim artık. Baksana babamın suratımıza baktığı yok ya.
Nilüfer, sabret. Sen de babam gibisin.
Ay yok, ben sabredemeyeceğim.
Dur.
Şu halimize bak ya. Şu halimize, konumumuza bir bak ya. Sen Pasifik enişten gibi pasifize olduk burada. Sayende gül gibi kaynatamı dolandırdım. Açın oğlu.
Parasını iç ederken içim bir hoştu ama haspa. Bana bak koyuk. Bu adamın gözüne girmemiz lazım oğlum. Eğer gözüne girmesek var ya, bu alemce kızları elimizden alır.
İşte nasıl yapacağız oğlum onu? Ha? Biz miniciyiz, ufacığız, küçücüğüz. Adam bizi böyle çapak gibi gözünden atar.
Ya ne bileyim oğlum, bulacağız işte bir yolunu. Hem de öyle bir gireceğiz ki gözünden yaşlar gelecek. Bağrında konaklayacağız.
Nasıl alamazsınız bir kıçı kırık arsayı ya? Hani kesindi?
Baba.
Dur kızım dur. Ben müteahhitle anlaştım. 4. restoranın projesini çizdirdim. Bir dünya masraf yaptım ya.
Önce satacağım dedi efendim. Sonra satmıyorum dedi. Fiyat yükseltiyor. Adı üstünde. Tomar diyorlar adama.
Ya baba.
Bir dakika kızım, bir dakika. Ben tomarını çomarını anlamam. Bak şu iki düzenbaza bile versem şu işi aşağı yukarı bana bir sonuç elde ederlerdi. Adam bizi dizinde oynatıyor ya.
Çok affedersin babacığım. Araya kaçabilir miyim? Eğer isterseniz o şahıstan istediğiniz o arsayı çok ucuz bir fiyata önünüze yuvarlayabilirim.
Lafın gelişi dedim ben onu. Her lafın üstüne dalma. Şamil, çıkar şunları artık.
Baba, onlar giderse biz de gideriz.
Baba, lütfen artık ya. Çok gerildik.
Sizinle konuşacaklarım var kızım.
Tamam ya çıkıyoruz ya. Allah Allah. Çıkışta bekleyelim mi?
Beklemeyin.
Bakın güzel kızlarım. Ben her şeyi sizin için düşünüyorum.
Şişt, damat. Oğlum sen bu Tomar denen adamı tanıyor musun lan?
Evet tanıyorum. Mehmet Tomar. İstanbul'da pek çok arsası var bunun. Ama o beni tanımaz.
Very cool. Fırsat ayağımıza geldi. Koyu kösele.
Bana bak şimdi ayağıma gelen fırsatı da teperim. Vallahi seni de teperim ha. Gül gibi kaynatamla aramı bozdum be.
Bacanak yapmanın sırası değil lan. Omuz ver bana. Alemdar'ın arsasını kapatıp önüne koyacağız. Oğlum fark etmedin mi ne kadar istiyor bu işin olmasını ya?
Evet be oğlum ya. Çok başarısız ve basit görüyor bizi ya. Ayrıca attığımız kazığı da talaş olarak çıkartmış oluruz. <laughs> Ama nasıl yapacağız?
<laughs> Tereyağında pati çeker gibi. Yalnız bize alet edevat lazım oğlum. Bir de kılık kıyafetler, artı masraflar anlıyor musun? Karşıla.
İyi tamam hadi. Tamam hadi o karşılıklı hadi tamam. Yalnız bana bak. Eğer kabak yine bizim başımıza patlarsa o kabağı senden doldururum, haberin olsun.
Anlaştık. <laughs> İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Oo şen bacanaklar. Bayramda da mı bir aradasınız?
Abi ya.
Devo. Ramazan ve şeker bayramı mübarek olsun. Biraz böyle gençlik ve spor gibi oldu ama. Neyse hak geçmesin. Öpeyim. Ne oldu ya?
Ne demişler? Bayram olur duyarsın alkışı, pek olur ağır misafirin kalkışı.
Evet. Ha!
Ha, şey diyor. Evet.
Lafı kes.
Ne anlamadım işte.
Yetersiz. Oğlum hazırlan, operasyon var. Bize neydi belli olmayan, hızlı gösterilen bir kimlik lazım, tamam mı? Şimdi ben sana bunu anlaman için örnekle göstereyim. FBI gibi. Gösterip çekeceğiz. Gösterip çekeceğiz. Ne yaparız?
Pasom var hacı. Liseden yadigar, tamam mı? Onun üstünden geçerim. Adlarımızı yazarım böyle, tamam mı? En alta da lanet olası federal yazdım mı? Böyle bak damgayı da bastım mı tamamdır.
Tamam, ben hiçbir şey söylemedim, unut. Geri zekalı.
Oğlum bırak şunları, bırak da dinle beni 2 saniye, bana bak. Çabuk böyle kendine bir çanta bul, muhasebeci gibi süslen püslen, hadi bakalım yürü. Ya bırak şunları, açtırtma bayramlık ağzımı, yürü oğlum hadi ya. Allah Allah.